Hazır mısınız?
Çok merak ediyoruz.
Hazır mısınız?
Açıyoruz.
Evet. Hadi bismillah.
Bir, iki, üç.
Oo.
Geliyor.
Oo, bakalım.
Bak.
Kızımız geliyor.
Yapay zeka ile konuştum, bir saat tartıştık. Erkek, o da erkek dedi. Dedim ki ulan yapay zeka hiç dedim yanılmaz. O yüzden erkek olduğunu düşünüyorum. <laughs> Kesin kız değil mi?
Yes.
Açılın.
<laughs> Üflüyor ki açıyorsun. Az daha üfle bakayım aç. Evet. Evet.
Ay inanmıyorum.
Bir tane daha cimcime geliyor.
Ay seni yapay zekayı siliyorum şu an telefonumdan ya.